Merhaba, sizlere okulumuzda uygulayacağımız İngilizce eğitim sistemini tanıtacağım. Dünyanın ortak iletişim dili İngilizce. Teknoloji çağında yetişen çocuklarımızın ilerleyen yaşlarda iş hayatı ve güncel yaşantısını kolaylaştırabilmesi için İngilizce dilini çok iyi öğrenmeli, kendisini ve ülkesini dünyaya daha rahat ifade edebilmelidir. Bunun için İngilizce dil eğitiminin temellerini geç kalmadan iyi atmalı ve sizlerin de desteğiyle çocuklarınızı okulumuzda uygulayacağımız yirmi birinci yüzyıl eğitim modellemesiyle rahat öğrenmelerini sağlayacağız. Çocuklarınızın İngilizceyi daha kolay nasıl öğrenebileceğini sizlere anlatalım. Uluslararası standartlarda dil öğrenimi için dünyaca kabul görmüş yayınları tercih etmeliyiz. Ana kitap, yardımcı kitap, hikaye kitabından oluşan seti temin etmekteyiz. Bu kitaplar sayesinde çocuklarınız İngilizce dil eğitiminde yol gösteren okuma, yazma, anlama, konuşma becerileri ile beraber gramer konularını da tecrübeli eğitmenlerin anlatımları ve performanslarıyla öğrenmiş olacaklardır. Yaşadığımız üzücü pandemi dönemini de göz önünde bulundurarak çocuklarımızın on iki ay boyunca dil eğitiminden uzak kalmamaları için içeriğinde tüm yıl boyunca öğreneceği, yabancı öğretmenler tarafından anlatılan ders konu içeriklerinden her hafta gönderilecek ev ödevlerine, ödevleri tamamladıktan sonra anlayamadığı konularda destek olması için tavsiye edilen video içeriklerinden eğlenceli animasyon filmler, İngilizce şarkılar, seviyesine uygun magazin konularına kadar daha birçok video ile destek olan MyLesson online ödevlendirme sistem şifreleri sunulacaktır. Günümüzde artık eğitimlerin online olarak verilmesini de düşünerek okulumuzda dünyanın en büyük video konferans ve kontrol hizmeti sağlayan firmalarından biri olan Microsoft Teams kullanılmaktadır. Her öğrenciye tanımlanacak şifreler ile giriş yapan öğrencilerimiz tüm branşlarda canlı derslerini kendi öğretmenlerinden ya da bizlerin sağlayabileceği yabancı eğitmenlerden alabilirler. Tüm bu eğitim evrelerinin takip edilmesi ve uluslararası alanda başarıların ölçümlenmesi için yıl içerisinde üç kez uygulanan tarafsız bir kuruluş olan ELTA sınavlarının her birinin sonunda sizlere raporlanıp çocuklarınızın gelişimini takip etmenizi sağlayıp, yapamadığı konularda ise online olarak video anlatımlarıyla desteklenerek yılın sonunda tercihen yabancı eğitmenler tarafından konuşma becerisi de ölçümlenip uluslararası içeriklere sahip ELTA sınavı tarafından tüm öğrenciler sertifikalandırılacaktır. Okulumuzda öğrencilerin uluslararası standartlarda, özel kolejlerde uygulanan programlarla eşgüdümlü ilerleyebilmesi için ihtiyaç duyulan bu içerikler ile çocuklarınızın geleceğine yatırım yapan tüm velilerimize teşekkür ederiz.